Teraziler ve yükselen teraziler, astroloji kanalına hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Ekim ayına adım adım ilerlediğimiz bir hafta olacak. Siz teraziler için bu hafta sizin için gökyüzü oldukça yoğun ve öğretici mesajlar taşıyor. Siz zaten doğanız gereği uyumlusunuz, dengelisiniz ve adaleti arayan bir burçsunuz. Ama şimdi evren diyecek ki size dengeyi başkalarıyla ararken kendini ihmal etme. İşte bu yüzden bu hafta başlayacak olan bu süreç hem aile, ev konularında hem de ilişki konularında sizi önemli seçimlerle yüzleştiriyor olacak. Hemen başlamadan önce videoyu beğenir, yorum yapar ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Desteğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi haftaya başladığımızda ev, aile, kökler, iç huzur alanlarında bir yoğunluk var. Belki ev içinde düzenlemeler, ailevi sorumluluklar veya ebeveynlerle ilgili konular biraz daha gündeminizde olacak. Ama burada benim isteklerimle ailemin benden beklentileri arasında böyle bir kalma durumu yaşanabilir. Ya ben bunları istiyorum, onlar bunları bekliyor gibi bir çatışma, bir çelişme olabilir. Siz kendi yolunuza yönelmek isterken aile tarafı size önce bizi düşün diyebilir yani. Bu noktada sabırlı olmanız ve açık iletişim kurmanız çok önemli. Neyse ki aynı zamanda kardeşler, yakın çevre ve iletişim üzerinden de güçlü destek sunacak etkiler mevcut. Yani konuşarak çözebilirsiniz bütün problemleri. Ama burada dikkat etmeniz gereken bazı durumlar var ki hem iş ortamınızda hem de ilişkilerde biraz belirsizlikler olabilir. Sizden daha fazla fedakarlık istenebilir ama siz sınırsız bir şekilde vermek durumunda değilsiniz. Yani haftanın başında aile, eş, partner, sevgili her taraf sizden biraz fazlasını isteyebilir. Yani siz zaten veriyorsunuz. Siz zaten uyumlusunuz. İstenilen bir şeyi yerine getiriyorsunuz ama bu sefer kendinize zaman ayırmayacak kadar bir talep olabilir. Burada birazcık zorlanabilirsiniz ama konuşmayla, doğru konuşmayla her şeyi de çözebilme yeteneğinizin olduğunu söylemek istiyorum. Sonrasında ifade tarzınızla aile tarafından da yanlış anlaşılabilir bu arada. Buna da dikkat edin. Siz dengeyi gözeterek konuşsanız bile sanki fazla eleştiriyorsunuz gibi algılanabilir. O yüzden hani doğru iletişim kurmak çok önemli olacak. Sezgilerinize güvenmeniz gerekiyor bu arada bu hafta. Biraz yalnız kalmak size iyi gelecektir. Kendi içinizde kurduğunuz böyle hani aklınıza gelen şeylere biraz yönelmek, sezgilerinize doğru, sezgilerinizi doğru kabul etmek size fayda sağlayacaktır. İş ortamında ya da sağlığınızla ilgili konularda da kadersel bir destek alacağınızı söyleyebilirim. Belki de sağlıkla ilgili bir problem vardı, bir problem yaşıyordunuz. Kadersel bir destek geliyor olacak ya da işinizle ilgili bir türlü çözemediğiniz bir durum vardı. Burada gökyüzü size desteğini gösteriyor olacak.
Bu sayede ev ve iş arasında ihtiyacınız olan yardımı da buluyor olacaksınız. Şimdi haftanın ortasına geldiğimizde aşk, çocuklar, yaratıcılık alanlarında güçlü bir dönüşüm var sizin için. Belki aşk hayatınızda daha net bir tavır almanız gerekecek. Belki de yaratıcı projelerinizde büyük bir değişim olacak. Aynı zamanda ilişkilerde ve iş ortamında da daha idealist bir bakış açısı kazanacaksınız. Yani haftanın başında yaşadığınız kafa karışıklığını aslında haftanın ortasından sonra toparlamaya başlıyorsunuz. Kendinizi daha net ifade ediyorsunuz. Kafa karışıklığınız gidiyor, zihniniz daha da berraklaşıyor ama burada dikkat etmeniz gereken partnerinizle, eşinizle, sevgilinizle ilgili eski bir yara tekrar gündeme gelebilir. Burada yapmanız gereken geçmişin yükünü bugüne taşımamak. Belki halının altına süpürülmüş bir konu açılacak. Belki sizin daha önceki ilişkilerde yaşamış olduğunuz bir güvensizlik, bir şüphe, böyle bir anda yaşadığınız bir olayla beraber o olaya gidip o konular tetiklenecek içinizde. Ama geçmiş geçmişte kaldı. Şu anda farklı bir dönemdesiniz, farklı bir insanlısınız. Bu insanla bile hani hayatınızdaki kişiyle ilgili bile hani daha önceki sorunlar tekrar açılacaksa bile eskiyi yeniye taşımak sadece tartışma getirecek. Burada aslında mantık çerçevesinde nasıl ilerlemeniz gerektiğini düşünerek hareket ederseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Hafta sonuna geldiğimizde iş ortamınızda, günlük düzeninizde, sağlığınızla ilgili duygusal bir yoğunluk var. Burada iş ortamınızda iletişiminiz güçlenecek, çalışma arkadaşlarınızla dayanışma içinde olacaksınız. Hafta sonu özellikle iş hayatınızda veya sağlığınızla ilgili kadersel bir dönemeç var. Belki uzun süredir taşıdığınız bir yük artık kapanacak. Belki de bir yeni sorumluluk üstleneceksiniz ve daha olgun bir şekilde bir yola gireceksiniz. Ayrıca kariyerden gelen büyük bir destek de iş yerinde belki yaptığınız çalışmaların karşılığını alabileceksiniz. Üstlerinizden takdir göreceksiniz. Ama bu konularla ilgili yaşadığınız bir durum varsa bunlarla ilgili karmik bir dönemeç, kadersel bir dönemeç olduğunu da söyleyebilirim. Toparlayacak olursam sevgili teraziler, bu hafta gökyüzü size şunu söylüyor aslında. Aileyle kendi istekleriniz arasında sıkışabilirsiniz. Sabırlı olmak çok önemli, açık konuşmak çok önemli. Aşk hayatınızda ve yaratıcı projelerinizde bir dönüşüm sizi bekliyor. Bunlardan korkmamanız gerekiyor. İlişkilerinizde geçmişin yaralarını bugüne taşımamalısınız. Şifalanma fırsatı var. Bunu değerlendirmelisiniz. Kariyerinizde de şanslı bir destek alacağınız, yaptığınız çalışmaların değerinin fark edileceği bir hafta olacak. Bu hafta boyunca zaman zaman kendinizi yoğun veya ikilem içinde hissedebilirsiniz. Ama unutmamalısınız, sizin gücünüz denge kurabilme becerinizde. İnsanları birbirine bağlayan, adaleti gösteren, gözeten, Sizin kendi kişiliğiniz zaten. Bu hafta hem özel hayatınızda hem de iş hayatınızda çok çok işinize yarıyor olacak. Hafta sonundaysa hem içinizde hem de dışarıda artık benim yolum belli, ben ne yapmak istediğimi biliyorum, hangi yöne gitmek istediğimi biliyorum dediğiniz bir sürece evrilmiş olacaksınız. Biraz ikilemde kalmak belki de sizi netleştiriyor olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benim anlatmak istediklerim bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.